Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız başkanım?
Sağ ol, sen de iyisin inşallah.
Sağ
Hocam. Ne var ne yok, iyisin?
Seni gördük daha iyi olduk.
Allah iyilik versin. Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz başkanım. Hoş bulduk. Yarın da maçımız var.
Evet.
Oraya gidiyorsunuz inşallah.
İnşallah başkanım.
Allah nasip ederse.
Evet.
Ee, il başkanlığınız döneminde katkılarınız çok oldu bize. Ee, her zaman güler yüzünüzle, iyi niyetinizle bizi her zaman karşıladınız, misafir ettiniz. Ee, maddi ve manevi desteklerinizi hiçbir zaman esirgemediniz. Yani bundan önce üç dört deplasmanda sizden destek aldık. Ee, o şekilde maçlara gittiğimiz olmuştu. Ee, İnşallah bundan sonra e, ki dönemlerde de bu desteklerinizin süreceğine eminiz zaten. Öyle bir yani temennide bulunmuyoruz, eminiz yani.
İnşallah. İnşallah.
Öyle bir desteğinizin olacağını düşünüyoruz zaten.
Daha önce e, defalarca görüştük. Bugün yerinizde ziyaret edelim istedik.
Sağ ol, Allah, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Başımız üstünde yerim var.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Bizi kabul ettiğiniz için buraya kadar geldiniz, e, bizi karşıladınız.
Estağfurullah.
Hepinize teşekkür etmek istiyorum.
Yani siz incelek otelde ziyaret ettiniz bizi.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Sen de söylediğin gibi il başkanlığı görev süresince e, taraftarlarımıza destek vermeye çalıştık. Çünkü biz taraftarlara verilen desteğin Sivasspor'a verilen destek olduğu kanaatindeyiz.
Evet başkanım.
E, sizler Sivasspor'u hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsunuz. Hem e, Sivas'taki kendi evinde, kendi evimizdeki maçlarda olsun hem de deplasmanda sürekli birlikte olmaktasınız. Ancak deplasmana gidişlerde tabii kardeşlerimizin herkesin aynı imkanları yoktur. Ee, bazı sıkıntılar olabiliyordu. Bu noktada yardımcı olmak için elimizden geleni il başkanı olarak yaptık. Bugün tabii sizi il başkanı olarak değil de belediye başkanı aday adayı olarak ziyaret ediyorum.
Evet.
Yarınki Antep maçında da yine e, araç desteğimizin olacağını e, belediye başkanı aday adayı olarak söylüyorum. Bunu il başkanlığı adına değil.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Yarın mutlaka size bir araç desteğimiz olacak. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. E, tabii biz istiyoruz ki bütün taraftar derneklerimizi de bu şekilde ziyaret edebilelim, destek olabilelim. Ancak e, herkesin e, böyle bir mekanı olmadığı için ziyaret etme imkanımız olmadı. Ancak herhangi bir ayrım da yapmadan e, bütün taraftarlarımızla birlikte biz Sivasspor'a olabildiğimiz kadar destek olmamız gerektiği kanaatindeyim. Siz Sivasspor'un yanında olmaya devam ettiğiniz sürece bizler de sizlerin yanında bugün aday, dün il başkanı olarak vardım. Bugün aday adayı olarak eğer nasip olur da belediye başkanı olursam da ondan sonraki süreçte sürekli sizlere destek olmaya çalışacağımı şimdiden söylemek istiyorum. Yarınki maçta Sivasspor'umuza başarılar diliyoruz. Size de az önce de söylediğimiz gibi araç desteğimiz olacak. İnşallah yolunuz açık olur. Başarıyla oradan güzel bir sonuçla dönersiniz diyorum ben.
İnşallah başkanım.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Başkanım işiniz gücünüz rast gelsin.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Hakkımızda hayırlısı olsun. İnşallah.